Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şimdiye kadar yaptığım bütün işlerimi, yani kanalımda paylaştığım bütün modellerimi e, sizlere tek tek göstermek istiyorum. Burada şişle yaptığım modeller var. Burada tığla yaptığım modeller var. Bir tane de tunus işi var arada. Onu da göstereceğim. Öncelikle şunu göstereyim ve diğerleriyle devam edelim. Şöyle bir örnek yapmıştım. Bunların hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. İşkembe modeli gibi çok güzel. Arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Bir de saç örgü modelimiz var. Böyle mavi renkle çalışmıştım. Bunu da dilediğiniz e, örgülerde kullanabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerine çok yakışan bir model. Atkılarda, şallarda kullanabilirsiniz. Yeleklerde, yetişkinler için yelek yapabilirsiniz. Bu da çok cici, çok kolay ve gösterişli bir modelimiz. Arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Bunu da yine bebek örgülerinde veya yetişkinler için yelekler, süveterler yapabilirsiniz. Evet, bu da çok güzel. Hem basit hem cici bir model. Bunu da yine bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Süveter, yelek, hırka yapabilirsiniz. Bu da şişle yapılmış bir modelimiz. Bu da çok cici, hasır örgü gibi. Bakın arka tarafı bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Bu da yine bebek, pardon, bu da yine e, saç örgüsü modelimiz. Bu da ajurlu, çok cici bir model. Bununla da yazlık modeller çalışabilirsiniz. Hırkalar, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok cici bir model. Benim ipliğim kalın olduğu için pek hoş düşmedi. Bunu ince iplikle çalışırsanız çok güzel bir model. Evet, burada buzlu cam dediğimiz modelimiz var. Arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Yine iki şişle yapılmış bir çalışma. Bir tane de böyle değişik bir modelimiz var. Yine bebek örgülerine yakışacak çok kolay bir model. Burada da değişik bir pirinç modelimiz var. Arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Altına haroşa çalışmıştım. Evet, bu da yine atkılarda, berelerde kullanabileceğiniz, bebek kıyafetlerinde, yani örgülerinde, yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğiniz çok cici, şirin bir model.
Bu da yine değişik bir model. Hafif şöyle kabartmalı. Bunu da ince iplikle yaparsanız çok daha güzel durur. Ben model olsun diye elimdeki ipleri değerlendirerek yapmıştım. Evet, bu da çok cici, çok izleme alan bir modelim. üç renkle çalıştım ama bunu istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. İster iki renkle çalışın, ister beş altı renkle çalışın. Artan ipliklerinizi kullanarak çok güzel bebek hırkaları, yelekleri veya battaniyede bile kullanabilirsiniz. Çok hoş bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Yine ajurlu bir modelimiz var. Bu ajurlu modelimizi de yazlık hırkalarda, bebek örgülerinde, atkılarda, şallarda kullanabilirsiniz. Evet, bu da çok şirin. Yapılışı da oldukça basit. Çok güzel. İstiridye modeli de diyorlar buna. Arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Bunu da dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Çok cici bir model. Yine kolay ve basit bir modelimiz var. Gösterişli, böyle hafif kabartmalı, şirin bir model. Bu da ajurlu bir modelimiz. Şöyle göstereyim. Arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Şöyle sarıyla çalışmıştım. Şirin bir model. Yine bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok hoş bir model. Bunu da beyazla çalışmıştım. Bu da çok cici. Bebek örgülerine, yeleklere, hırkalara, süveterlere, berelere kullanabileceğiniz hoş bir model. Şöyle beyaz renkli modelim var bir tane. O da çok hoş, çok gösterişli. Onu da dediğim gibi bebek örgülerinde, yetişkinler için süveter, hırka, atkı, bere yapabilirsiniz. Bu da diğer kanalımda, iki tane kanalım var benim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bazılarınız biliyorsunuz daha doğrusu. Biri Ören Dilruba, biri Dilruba Ural. Orada paylaştım. Çok güzel izleme aldı arkadaşlar. Arkası bu şekilde, önü de bu şekilde. Evet, kahve çekirdeği modelimiz var burada. O da böyle şirin, yine bebek örgülerine yakışan çok güzel bir model. Yetişkinler için yelek, süveter, atkı, bere yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz.
Bir tane daha iki şiş modelim var. Evet, bu da şöyle simli iplikle çalışmıştım. Ajurlu. Bununla yazlık çok güzel hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Ayrıca kışlık modellerde de kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bere yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok cici harika bir yelek. Benim ipliğim farklı bir iplik olduğu için hafif şöyle dönme yaptı. Siz normal iplikle yaparsanız, ben iki ipi karıştırarak yapmıştım. Daha cici duracaktır arkadaşlar. Şimdi tığla yaptığım işlere geçelim. Öncelikle şunları gösterip daha sonra diğerlerine geçmek istiyorum. Bununla da arkadaşlar ben hırka yapıyorum. Hırkamız bitince sizinle paylaşacağım ama şu anda e, önü ve arkası bitti. Kolları daha yarım. E, onların kollarını nasıl taktığımı da göstermeye çalışacağım size bir dahaki videolarımda. E, büyüklükleri on bir santim genişliğinde e, şöyle motifler yaparak e, hırkamı yaptım. E, şu anda sadece kolları kaldı. Kolları içinde yirmi iki tane e, motif kullanacağım. Şimdi bir tane motifimiz böyle. Bakın aşama aşama göstereceğim size. Bu ilk sıramız. Sonra ikinci sırayı bu şekilde çalıştım. Her sırasını bir renkle çalışıyorum arkadaşlar. Bu üçüncü sıramız. Burada dördüncü sıramız var. Dördüncü sırada artık kare yapmaya başlıyoruz. Beşinci sıramız bu şekilde. Ve altı yedi sıradan oluşan harika bir motif. Şimdi bu da tığ işi lif yapmıştım arkadaşlar. Çekimde kullandığım ilk aşamaları. Bu da yine üç renkli çok cici bir model. Bunu da bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Çok cici bir model. Bu da yine tığ işi delikli, e, örümcekli bir model arkadaşlar. Yine böyle bir değişik tığ işimiz var. Arka tarafı da bu şekilde. Bunu da yine gelin yeleklerinde kullanabileceğiniz cici bir ajurlu, e, delikli bir model. Yetişkinler için yelek de yapabilirsiniz. Şöyle ön kısmına ben e, kenar patı yapmıştım. Alize'nin angorasıyla örmüştüm bunu. Bu da ister diz örtüsü, ister e, bebek hırkası, yeleği, ister bebek battaniyesi yapabileceğiniz çok basit, çok cici. İsterseniz artan ipliklerinizi de kullanabilirsiniz. Her renk, pardon, her sırayı bir renk yaparak. Bu da örgülerimin arasından çıktı. Bunu da bir göstereyim dedim. Bu da eskilerden kalan bir model. Bununla da çok güzel masa örtüleri, oda takımları yapıyorduk çok eskiden. Şöyle bir modelim var.
Bunu da bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Şöyle bir modelim var. Bunu da bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Ben model olduğu için ince iplikle çalışmıştım. Biraz daha kalın iplikle yaparak bebek battaniyesi veya yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Şöyle bir modelim var. Bunu da herhalde geçtiğimiz çok eski videolarımda kenar örneği olarak geçmişim. Şurada yine bir lif çalışması. Yine kanalda çekim yaptığım bir lifimiz yarım kalmış. Onu da daha sonra inşallah tamamlayacağım. Böyle rengarenk çalışmıştım. Yine bu da tığ işi. Çok güzel, cici bir model. Bununla da bebek yelekleri, bebek hırkaları, battaniyelerde kullanabilirsiniz. Yetişkinler için yelekler yapabilirsiniz. Çok hoş fıstıklı bir model. Evet, bir de böyle tığ işi bir modelim var, fıstıklı. Bunu da battaniyelerde, yeleklerde kullanabileceğiniz çok cici modeller arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar yeni iplikler de aldım bu şekilde. Bakın renklerine çok cici, açık renklerde güzel modeller çıkarmak için almıştım bu iplikleri de. Ee, İnşallah yakın zamanda da bunların e, modellerini çalışacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımı beğeniyorsanız e, beğenip yorum yapıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videolarda tekrar görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.